Merhaba arkadaşlar. Şu an işim bitti. İngiltere'ye döndüm. Çalışmaya başladım. İşim bitti. İş yerine çok yakın bir parktayım. Eve gideceğim şimdi. Size şöyle bir göstereyim etrafı. Evet. Döndük ve işe basladik. Yapacak bir şey yok. Tam parkın ortasında da bir tane heykel var. Hava fena değil. Yani rüzgarlı biraz ama açık, aydınlık. Şöyle güzel parkın etrafı. Yani çok park dediysem çok büyük bir park da sayılmaz yani. Küçük. Etraf bayağı çiçekli, çoğu çiçeklerde. Şöyle bitmiş yani. Bitti derken artık Eylül geldi biliyorsunuz. Eylül demek tam park yani. Otobüs istasyonunun şu gördüğünüz beyaz otobüs istasyonu. Otobüs istasyonunun yanında kafeterya var bir tane. Küçük bir park. Burası semt, bir alışveriş, küçük alışveriş semti gibi bir şey yani. Şöyle. Burası küçük dükkanlar var. Çok büyük dükkanlar yok yani şöyle. Şu tarafa alışveriş merkezinin içi. Yani çok dediğim gibi küçük bir yer, bir semt yani. Yani buradaki etraftaki insanlar buradan alışverişlerini yapabiliyorlar. Yani buradakilere yetiyor yani. Burada da vakitlerini geçiriyorlar. Gördüğünüz gibi. Yani etrafta azıcık biraz vakit geçiriyoruz. Yani havalar soğumak üzere dedi radyolar. O yüzden parkta beş on dakika yürüyelim diye çıktık. Hava alalım diye içeride bunu aldık. Çalışırken mutfakta falan. O yüzden beş on dakika burada vakit geçiriyoruz. Size çiçekleri göstereyim. Parkın ortasında. Son kalan artık. Yani yazdan kalanlar. Cengiz oturuyor, beni bekliyor. Cengiz! Cengiz! Beni bekliyor. <laughs> Azıcık dinleniyoruz yani. Dinleniyoruz. Hem ben dedim parkı dolaşayım. Sizlerle buranın parkını paylaşayım dedim. Küçük ama. Şöyle görüyorsunuz. Küçük park ama gene de insanların oturmasını böyle yani vakit geçirmesine küçük semtin böyle yer, parklar var her yerde olduğu gibi buralarda da. Ben sizlerle paylaşmak istedim gördüğünüz gibi.
Yine görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı akşamlar hepinize.